İngiltere Premier Ligi'nde bildiğiniz gibi Liverpool şampiyonluğu kutladı otuz sene sonra. Manchester City ikinci bitirdi. Üçüncülük ve dördüncülük yarışında Manchester United son iki maçta, son üç maçın ikisinde bütün iddia severleri yatırmasına, batırmasına rağmen üçüncülüğe yükseldi.
Southampton son dakika değil mi?
Southampton beraberliği ve West Ham beraberliği son dakikalarda yedi golü.
Son dakikada attı. Evet.
Manchester United altmış üç puanda, Chelsea altmış üçte, Leicester City altmış ikide. Leicester City Manchester United maçı var.
Evet.
Leicester yenerse altmış, altmış beş oluyor. Manchester United altmış üçte kalıyor. Chelsea'de Wolves'la oynuyor. Wolves'la oynuyor. Chelsea Wolves maçıyla başlayalım. Chelsea için her şey.
Buyurun. Sen de biraz İngiliz tipi var. Sen <laughs> başla. Şöyle söyleyeyim. Chelsea net bir galibiyet alır. Hiç riske girmez.
Yalnız şunu da hatırlatayım ben size mister Tarkan. Chelsea altmış üç puanda, e, dördüncü. Leicester City altmış iki puanda. Wolves elli dokuz puanda. Wolves da eğer Chelsea'ye direnirse Avrupa Ligi'ne katılmayı hedefliyor.
Wolves'un ya şöyle e, İngiliz takımlarının hani son yıllarda özellikle izlediğim kadarıyla hani tabii ki Avrupa Ligi çok önemli ama e, İngiltere Premier Ligi'nde oynayan kulüpler Avrupa Ligi'ni bizim kadar önemsemiyor diye düşünüyorum ben. E, daha çok Şampiyonlar Ligi, yani Şampiyonlar Ligi kesinlikle önemli bir platform. E, UEFA, eski UEFA Kupası işte. Hani Wolves, Wolverhampton gidemese de e, kendi ligine odaklanacaktır. F A Cup'a işte bir sonraki sene odaklanacaktır. Dolayısıyla ben e, Chelsea'nin yani, yani Chelsea iki sıfır alır Chelsea diye düşünüyorum.
Chelsea'nin yüzde yüz galip geleceğine inanıyorsunuz.
Bir buçuk üst olur.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne katılacak.
Alt olur. Evet. Yani bir Chelsea katıl yani kesinlikle alır diye düşünüyorum.
Son maçı çünkü.